Dur, sakın bu videoyu kapatma. Bu videoda çok güzel bir desteğiyle oynayacağız. Arkadaşlar, bu kraliyet devi destesi şu an üst kupalarda ve dünya sıralamasında çok oynanıyor. Şimdi sizinle onu test edelim. Bakalım bizim kupalarımızda da işe yarayacak mı? Güçlü mü değil mi? Şimdi hepimiz bakacağız, test edeceğiz. Karşınızda da bir Arap arkadaş var. Gel bakalım. Bu arada videoyu beğenirseniz çok hoşuma gider. Çok mutlu olurum. Şöyle Kara Prens'i atacağım. Büyük ihtimal bu arkadaşımız, bakın cadıyı görünce direkt aklıma, abi adını unuttum. Mega Şövalye destesi geliyor. Büyük ihtimal Mega Şövalye oynuyordur. Pekka'da attı. Abi inanılmaz bir deste geliyor. Hazır mısınız karşımıza? Tam istediğim gibi. Ben de bunu istiyordum. Bu şekilde bir deste gelmesini istiyordum. Çünkü biliyorsunuz, ay o alev topunu kaçırdık arkadaşlar. Elim çarptı. Biliyorsunuz bizim kupalarımızda böyle oyuncular inanılmaz barzo desteler oynuyorlar. Ve bu gerçekten çok kötü oluyor. Bir tane vursun. Eğer o fıçı şeyi atmasaydım varili bir tane vuracaktı. Bir tane daha fazladan vuracaktı. Rakibin tahminimce şeyi yok. Büyük büyüsü falan olduğunu zannetmiyorum. Şöyle şunu atalım. Elinde felaket kulesi olmadığı zaman saldıracağız arkadaşlar. Ne atacaksın? Bir şey atmayacak oraya. Güzel. Patlama hasarı verelim oraya. Güzel. Verdik. Hasarda hala gerideyiz. Sıkıntı yok. Eşit sayılırız. Pekka atacak oraya. At Pekka'nı. Aa, hiçbir şey atmadı. Niye? Galiba arkadaşın interneti gitti. Ya ben bunu istemiyordum aslında ya. Geri gel. Oyuna geri gel lütfen. Tam deneyemedik arkadaşlar ama yani. Tamam. 3 taş çekelim hemen arkadaşa. Girdim 3. maça. Blitz Cook geldi. Tesla oynuyor olabilir mi? Çünkü Pass Royale almış. Bakalım. Böyle önden tahmin yapmayı da seviyorum. Tamam. Onu attı. Çarp attı. Wow. Bunu yapmasak iyiydi. Şimdi çarpması var. Pekka spam mı oynuyor diye düşünüyorum ama. Evet, Pekka spam oynuyormuş arkadaşlar. Şöyle yapalım. Dur. Evet, güzel. Şimdi Pekka atacak. O yüzden kesinlikle Kraliyet Devi'ni Pekka'sı çıkmadığı sürece atmayacağım. Büyük ihtimalle orada Haydut yerine, evet, şunu atalım. Haydut yerine Şövalye'yi almış. Çünkü biliyorsunuz Şövalye'nin evrimi var ama Haydut'un yok. İlerleyen zamanlarda Haydut'a da güzel bir evrim gelse çok güzel olabilir. Pekkacılar için özellikle.
Tamam. Şimdi biz Pekka'ya karşı şu şekilde oynayacağız arkadaşlar. Oyun planımız şu şekilde. Önce 2x'e kadar bekleyeceğim. Evet, Pekka'sı elinden çıktı. Aslında şu an dalabilirim. Daha saldırsam mı diye düşünüyorum şu an ama işin sıkıntısı Pekka'yı nasıl çekeceğim? Pekka'yı nasıl keseceğim daha doğrusu. Şöyle atalım. Şuna vursun. Kara Prens'e vursun ki hemen ölmesin. Balıkçımız işe yarayacak çünkü bizim. Çek onu. Mükemmelsin. Çok güzel. Onu da çek, dalalım sonra. Oo, sola güzel vurduk aslında. Keşke sola oynasaydı. Onu da çek. Pekka'yı döndürebilecek mi? Döndüremedi. Çok güzel. Oraya vuracağız bayağı. 2000'lere kadar, evet güzel indirdik. 2000'e kadar indirdik. Çok güzel. Mükemmel. Şöyle yapalım. Oraya evet attı. Tahmin ediyordum onu. Ah, onu vurdurtmasaydık çok iyi olabilirdi. Hatalı oynadık bayağı. Evet. Rakip çirkin oynuyor. Full basıyor. Varil atalım. Vur bakalım. Şu ruhu atacağım çünkü ölmedi. Aa, hala ölmedi. İnanılmaz. Ölmemek için direniyor resmen arkadaşımız. Tamam. Yani şu tek canlı okçu var ya, bizi bitirdi arkadaşlar direkt. Anka'yı bunu atacağım. Abi hala vuruyor ya, şaka mısın? İnanılmaz bir şeyi var yani arkadaşın. Şansı mı desem artık, ne desem, biz mi kötü oynadık? Kötü oynadık galiba ama. Tamam. Oraya alev topu sallayacağım. Çünkü okçudan gerçekten nefret ettim şu an. Tamam, şunu atalım. Arkadan oynuyorum. Çünkü balıkçı çevirmem lazım. Tamam, güzel. Pekka'yı tutuyoruz. Bir tane daha alev topum geldi. Bir tane daha alev topu atalım. Vurduk. Mükemmel. Tamam. Full alev topu çevirsem mükemmel olabilir. Balıkçı da çevirmem gerekiyor. Şöyle balıkçı çevirelim. Oraya vurdurtsak mı acaba arkadaşlar, bilemiyorum. Vurdurtmayalım şimdi, ne olur ne olmaz. Evet, iyi ki vurdurtmamışız. Şu an öndeyiz zaten hasar olarak ama dikkatli oynamamız lazım. Adam çevirebilir. Fark ettiyseniz şu an balıkçı çevirmekten başka bir şey yapamıyorum. Şunu şöyle atalım.
Tamam. Yine balıkçı çevirelim. O Pekka'yı çek oraya. Süper. Harika gidiyoruz. Gidip o okçulardan birini öldürmem lazım. Okçuları çok güzel saklıyor rakip. O yüzden pek bir şey yapamıyorum. Şu an hasar da önde. Biraz alev topu çevirmemiz lazım. Yoksa rakip bizi geçecek. Kazandık arkadaşlar. Aa, nefesim durdu arkadaşlar sonunda, inanılmaz. Son saniyede kazandık yani. 11 canla kazandık. Biraz kötü oynadık maçta ama sonlara doğru güzel savunduk rakibi. Tamam. Pekka Spam'a da karşı kazanıyor. Güzel oynarsanız. Ben videodayım diye birazcık kötü oynuyorum. Ama sıkıntı yok. Hemen son maçımıza geçelim. Hatta bir maç daha mı atarız? Tamam, biz bir oynayalım da. Karşımızda ben var. Gel bakalım ben. RMGek klanından gelmiş. Tamam, güzel. Şöyle iskeletleri atacağım. Bu arada arkadaşlar dünkü videoya bayağı yorumlar geldi. Onlara da cevap verdim hepsine. Hop, 13 level severim. Şu küçük prens arkadaşlar 13 level olup sizin de alev topunuz 14 level olduğu zaman inanılmaz bir haz duyuyorum yani. Çünkü gerçekten nefret ettiğim bir kart. Alev topuna tek yiyor ya. Mükemmel oluyor. Ölmezse basacağım. Ölmedi. Biraz geç bastık. Dibine atarsa hiçbir işe yaramaz. Tamam, çok güzel. Pekka şey vur. Süper. Çok iyi. Güzel hasar vurduk. O balıkçıyı korumamız işimize gelir. Mükemmel ya. Şu an harika. Okçu tüh. Okçu ölseydi iyiydi. Mecbur balıkçı atacağım artık. İskelet atmak zorundayız. Biraz kulemize hasar yedik. Sıkıntı değil. Güzel. Mükemmel. Şu an tam istediğimiz gibi her şey. Ama böyle olmasın. Bu olmasın. Ah süper. Yani sırf o 4 iksirli şeyi tutmak için 6 iksir kullandık ama sıkıntı yok. Vurur muyuz? Vurduk. Son iksiriyle atmış onu. Allah Allah. Niye öyle bir şey yaptı? Tamam. Ben bu Pekka'yı çok rahat savunurum şu an. İnanılmaz rahat savunacağım. Evet, şunu atalım.
Şimdi oraya Kara Prens'i atmak zorundayım. Tamam, güzel. Mükemmel defans arkadaşlar. İnanılmaz defans. Bir tane daha saldıracağım. Tamam. Pekka atacak oraya. Pekka'yı da çeker miyiz? Tamam, Pekka'yı atamadı. Mükemmel. Kulesini de aldık. Süper ya. Bakın arkadaşlar, desteği görüyorsunuz. İkidir Pekka'cılar geliyor ve dağıtıyoruz yani. Hani diyorlar ya Pekka şu an meta'ya girdi falan. Alın arkadaşlar bu desteği. Direkt yok edin yani Pekka'cıları. Her ne kadar Pekka'yı sevsem de maalesef burada Pekka'yı çok fena dağıtıyoruz şu balıkçılar sayesinde. Yani artık şu an rastgele kart atıyorum. Fark ettiyseniz bıraktım defansı, zaten kazandık diye. Güzel. Bu maçı da kazandık arkadaşlar. Desteği umarım beğenmişsinizdir. Zaten popüler bir deste. İlla biliyorsunuzdur. Ya da görmüşsünüzdür, bilmiyorum. Dünya sıralamasında da var. Kimler oynuyor şu an? Yani bakayım şöyle bir. Bizim zaten yerelde Furkan Arabacı oynuyordur büyük ihtimalle bu desteği. Sadece bombacılısını oynuyordu sanırım. Yok. Şu an oynamıyormuş. Ama geçenlerde mesela bakıyorum şöyle bir. Yani oynayanlar var arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.